Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir Red Dead Redemption 2 videosu ile sizlerleyiz. Red Dead Redemption 2'nin heyecan verici dünyası, derin hikayesi ve gerçekçi mekanikleriyle oyuncuları gerçekten vahşi batıya çekiyor. Ancak bu dünyada bir atın önemi inkar edilemez. Oyunda birbirinden farklı özelliklere sahip birçok at türü bulunuyor ve her birinin kendine özgü avantajları var. Peki, RDR2 dünyasında en iyi at hangisi? Çok lafı uzatmadan gelin, oyundaki nadir ve güçlü atlardan ve güçlerinden bahsedelim. İlk olarak bahsedeceğimiz at fil dişi renginde olan Endülüs. Atın hızının 10 üzerinden 3 olması aslında onu biraz yavaş kılıyor. Fakat listemize eklememizin sebebi bu attan oyunda sadece bir tane bulunuyor. Görünüşü oldukça güzel ve oyundaki en korkusuz atlar arasında yer alır. Ata olan bağlılığınız arttıkça hem atın gücü artacaktır, hem de saldırılarda sizi sırtından atma ihtimali düşecektir. Diğer bir atımız standart cins Amerikan atı. Oyunda tamamen siyah olan tek attır. Hızı 10 üzerinden 4'tür. Oyunun başlangıcı için size gayet yeterli gelecektir. Diğer nadir bulunan kızıl kestane renkli Arap atı, görüntüsüyle oldukça kendine çeken bir attır. İhtişamlı görüntüsünün yanı sıra oyundaki en güçlü atlar arasında yer almaktadır. Hızı 10 üzerinden 5, hızlanması ise 10 üzerinden 4 olarak karşımıza çıkıyor. Listemizde yer alan diğer bir nadir at ise parçalı beyaz Arap atı. Oyundaki diğer atlardan kolayca ayırt edilebilen, oldukça farklı bir görüntüye sahip bir attır. Hızı 10 üzerinden 6 ve hızlanması 10 üzerinden 4'tür. Belki de çoğumuzun favorisi olan Türkmen atı oyundaki en büyük atlardan biridir. Hızı 10 üzerinden 6, hızlanması ise 10 üzerinden 5'tir. Oyundaki hareketleri, sıçraması ile çoğu ata kıyasla öne çıkan bu atımız dikkat çekicidir. Sürmesi gayet eğlenceli ve seyir zevki yüksek bir attır. Oyundaki en güçlü atlardan biri olan siyah Arap atı doğada bulunmamaktadır. Atı gördüğümüz sokakta direkt olarak atı çalıp ilerlememiz gerekiyor. Çünkü bu bölgede çok fazla polis var, o yüzden elinizi çabuk tutup güvenli bir bölgeye gitmeniz önemli. Atın özelliklerine gelecek olursak, hızı ve hızlanması 10 üzerinden 6'dır. Zarif görünüşüyle oyundaki en estetik görünen atlardan biri olabilir. Chapter 5'i tamamladıktan sonra elde edebileceğimiz bir tür olan Hollanda sıcakkanlı atı da oldukça nadir bulunur ve elde etmesi zordur. Ama hızı, gücü ve ihtişamlı görüntüsü ile kesinlikle uğraşmanıza değecektir. Listemizin sonunda yer alan at ise beyaz Arap atı.
Özellikleri bakımından siyah Arap atı ile aynıdır. Ancak siyah Arap atına göre daha cesurdur. Doğada bulabileceğiniz tek elit seviye Arap atı bu attır. Ancak unutmayalım ki elde etmesi oldukça zahmetlidir. Red Dead Redemption 2 dünyasında sizin en çok sevdiğiniz at hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.